Yalnız başına takılıyorsun burada. Kızlarla bir problemin mi var?
Evet strateji planlıyorum.
Arkadaşlar ışık geliyor.
Çok kötü yakaladın.
Hmm, peki. Sen peki?
Yani ben ne diyebilirim ki? Arkadaşlar bunları...
Acaba siz Ceren'le mi yakınlaştınız?
Hayır asla. Asıl onunla çok zıttız çünkü o benim en büyük rakibim.
Kesinlikle böyle bir şey yok. İftira.
Kesinlikle.
Sadece rakibiz.
Aynen.
Nuray'ı arka plana atmışsınız gibi görünüyor.
Hayır arka plana atmadık. O çok konuşuyor ve çok eleştiriyor. O yüzden orada kalması çok normal.
O çok konuşuyor mu? O çok konuşuyor mu?
Bak gördünüz mü sözümü bile kesebiliyor. Şokingler.
Abi şaka gibi.
Ama sen hiç cevap vermiyorsun.
İşte çok konuşuyor dediler ben böyle.
Bize cevap veremez çünkü hayatım. Biz cevap verilemeyecek laflar söyleyebiliriz.
Aşkım niye vermiyorum acaba bir düşün. Niye vermiyorum acaba bir düşün.
Aa, Bak biz diyorsun. Demek ki siz yakınsınız aslında.
Yani şu an bir diyalog kurdukları için beraber böyle atıştığımız için biz
Yakınlığımız sadece kamera karşısında.
Peki duvağınla ilgili ne söyleyeceksin?
Yani bu benim e, için önemli. Anneannemden babaannemden kalmadı. Gittim Kadıköy'den 20 lira verip aldım. Hepsinde bir maneviyat tutturmuşlar. Maneviyat maneviyat. Gelsinler benim evimde biraz modernlik görsünler ya.
Ha, senin evinde modernlik göreceğiz yani.
Kesinlikle öyle. Hepsi vintage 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 tutturmuşlar bir anneannem babaannem. Ne diyebilirim ki?
Peki tamam senin evinde ne göreceğiz?
Senin evinde de var mı?
Benim efendim?
Vintage parçalar var mı?
Hayır aşkım benim evim kesinlikle modern bir ev. Katılıyorum Büşra. Geldiklerini biraz modernlik görsünler, birazcık tarz öğrensinler diyorum.
Aşkım az önce diyordunuz masanın modern olur bir şey bir şey bir şey. Ne oldu şimdi?
Ahşap modern.
Şurada.
Ahşap çok modern.
Ben masaya laf etmedim sandalyelere ettim.
Ay bas diye girdim çok
Neyse.
Ben sandalye için bir şey söyledim hatırlamıyorum.
özür dilerim.
Sandalyeleri o söyledi.
Ben söyledim aynen.
Ee?
Şey diyor modern mi olur sandalyenin? Tabii ki olur.
Yeşil değil.
Eyeliner'ın çok güzel.
Teşekkür ederim.
Renkli bir karakter.
Tokan da çok güzel.
Selen Hanım, Selen Hanım, o, ke- o kedileri neden kafanıza taktığınızı sorabilir miyim?
Buyurun. Çünkü kedileri çok seviyorum Ceren Hanım. Sizin de kediniz var. Beni anlıyor olmanız lazım.
Selen Hanım, Selen Hanım merhabalar. Ben de kocamı çok seviyorum ama kafama takmıyorum.
Oo çok iddialı bir şu hanım.
Ben de diyorum ki kafanıza tokadan başka bir şey takmayın arkadaşlar.
Bravo.
Eli havada kaldı yalnız.
Evet neyse elim havada kaldı. Neyse görmedim.
Şak aşkım.
Çak bebeğim.
Ay elim pislendi hemen yıkamam lazım.
Hemen yıka koş koş yıka.
Kolonya getirin 80 derece. Çabuk alkollü çabuk.
Ya bunu buradan alın ya ne olur.
Hoşça kalın.
Onu programa özel olarak mı davet ettiniz? Onu özel olarak mı davet ettiniz?
Özel gibi mi görünüyor?
Öyle gözüküyor.
Aşkım sen hayatında özel görmemişsin.
Oo.
Yarın göreceğiz. Özel mi bakalım.
Merak ediliyor.
Ben de.
Yarın göreceksin.
Bu gece ben de geleyim mi sizinle? Ben hep yanınızda böyle oturayım.
Evet, çok iyi.
Evet.
Ya bulamadın mı?
Sessiz ne sordun?
Hiç.
Asıl sana aramızdaki sinsiyi açıklıyorum.
Selen Hanım bal nerede dedi. Balının yerini bilmiyor.
Yani sen balının yerini bilmiyor musun Selen?
Şok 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 yoksa yoksa bu ev senin değil mi?
Arkadaşlar şu an evet benim de kira.
Ya balını koyduğun yere de mi ev sahibin karışıyor?
Arkadaşlar sabah dörtten beri ayaktayım. Beynim çalışmıyor şu anda. Hücreler ara verdi. Devre yandı. Ben de şu anda balımın yerini bilmiyorum ama gayet normal.
56'lık.
Ne canım benim
Aa Selen. E, küçük odada kutuların içinde.
Aa annenden
Sigara.
Selen Hanım annesinden yardım aldı.
öğrendin. İnanmıyorum.
Şok şok şok. Gelin evinde asla kabul edilmeyecek bir şey.
Seni seviyorum anne.
Şey, e, Ceren Hanım babasından yardım ediyor.
Hayır ben kimseden yardım almam. Her şeyimi kendim hallederim.
Japon saçın.
Senin bu iddia olayların
Ben?
Japon saçın.
Japon saçım tamamen Selen Hanım'a özel çünkü duydum ki Japonları çok seviyormuş. Ben de ona bugün böyle bir jest yapmak istedim.
O zaman sen de Selen'i seviyorsun.
aynı.
Seviyorum demeyelim. Sadece evine geldiğinde böyle bir jest yapmak istedim. O da sağ olsun karşılık vererek benim tabaklarımı streçlemiş. Çok hoşuma gitti.
Aynı şekilde dün de Selen demişti ki ben e, kak şeyleri de çok severim. Baykuşları. Keşke baykuş kostümü giyseydi de iki gülseydim.
Sen de duvakla gelmişsin. Onun yerine baykuş kostümüyle neden gelmedi?
Mantıklı fikir.
Ben baykuş kostümünün sana daha çok yakışacağını düşündüğüm için ben böyle bir tarz yapmayı tercih ettim hayatım.
Görüyorsunuz. Köşesine çekildi ve bekliyor burada.
O bir sinsi.
Şova yeterince
Sana aramızdaki asıl sinsiyi açıklıyorum. Sevda. O böyle sinsi.
Sevda içeride ama arkasından mı konuşuyorsunuz?
Hayır böyle sinsi. Yüzüne de konuşurum. Sinsilikten geberiyor.
Şok Bir şey mi söyle orada?
Sen de mi öyle düşünüyorsun? Sen de mi öyle düşünüyorsun?
Katılıyorum.
Peki sen?
Katılmıyorum Sevda'nın tam bir madam.
Ay dur gel şey çekelim. Gelin evi dedikodu sahnesi çekelim.
Onlar ne demişler? Çok konuşandan.
Komik olur biraz onu paylaşalım.
İyi süper. Hoşça kalın o zaman.
Hayatım bakın aşkım şapkanı tak asıl madamı görsünler.
Hoşça kalın.
Şapkası yok.
Tamam şapkanı tak bitirelim orayla.
Evet ver.
Bir şey söyleyeceğim. Tek tek değil ama valla inşallah grup olarak bu hafta sallarsınız.
Gerçek madam.
Yani bu böyle.